O yüzden yani tamam ya ben istemiyorum, bu grupta olmak istemiyorum diyen varsa niyetimizin ne olduğunu onlara açıklayalım istedim. Aynı zamanda bir milli sporcu annesiyim. Kızım milli sporcu. Dolayısıyla yetiştirdiğimiz çocuklara da spor teknolojileri, sporun içerisindeki eğitim teknoloji, beden eğitimi dersinin içerisindeki eğitim teknolojileri, bunların her birini birlikte bilgilerimizi birleştirerek Türkiye genelinde bir çalışma olsun istedim. Sizleri dinleyeyim. Siz ne düşünürsünüz? Bu konudaki fikirleriniz nedir?
Ben Ebru Özok bu arada. İstanbul'da çalışıyorum. 16 senelik beden eğitimi öğretmeniyim. Bu eTwinning sürecine benim çocuklarımın öğretmenleri dolayısıyla tanıştım aslında ama benim kendi içine girmeye çalışmam bu pandemi sürecinde oldu. eTwinning'e üye oldum ama daha kurslarına daha başlama fırsatı bulamadım açıkçası. Onlara eTwinning'le ilgili başlangıç kurslarına başlamadım ama gerçekten beden eğitimiyle ilgili bir şeyler yapılmasına ve katkıda bulunmayı çok da istiyorum. Ama hani ne kadar bilginiz varsa derseniz eTwinning'le, kendi çocuklarımdan dolayı biraz bilgim var.
Çok teşekkür.
Onun dışında ben de geliştirmek kendimi üzerine ve katkıda bulunmak istiyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederim. eTwinning hiç kafanızda takmayın. Özellikle eTwinning'i size anlatmak istiyorum. 2 yıldır ulusal kalite etiketi sahibiyim. İşte bütün bunları sizlerle paylaşıp, yani beden eğitiminin üzerinden yürüyerek daha beden eğitimi özelinde yapılacak projeleri hayata geçirmek benim de çok istediğim şey. O yüzden eTwinning sıkıntı değil. Şu anda ikinci etabı, birinci etabı bitirdik. İkinci etaba başlıyoruz. Yaklaşık 200 küsur öğretmene eTwinning eğitimi verdim. Aynı şeyi sadece beden eğitimi öğretmenler özelinde de vermek istiyorum. Dediğim gibi sadece arzu eden arkadaşlarıma hiçbir zorunluluğunuz yok. Ama adım adım proje tabanlı öğrenme öğrencinin üzerinde de çok etkili. Bizim dersimizi de içerisine alıyor. Özel okullar çünkü bunu daha bize göre aktif kullanıyorlar. Devlet okulları biraz daha geri plandayız açıkçası beden eğitiminin EBA üzerinden kullanımı olsun ya da EBA, mesela biz mesleki eğitim merkezleri EBA'ya dahil değiliz. EBA'yı kullanmıyoruz. Ama elimden geldiğince ben bu eTwinning projeleriyle çocukları projenin içerisine çekerek daha farklı teknolojileri kullanmalarını sağlıyorum. Bunu da işte dediğim gibi hep birlikte yaparsak daha büyürüz, daha fazla yardımcı oluruz. O amaçla da dediğim gibi önce sizlerin bir fikirlerini alıp yol haritasını belirlemek istiyorum. eTwinning ben de Ebru Hocam, hiç sıkıntı değil. Onun için özel çalışma yapacağız zaten.
Tamam, sevinirim. <laughs> Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ümit Hocam, buyurun.
Merhabalar tekrar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
İzmir Fen Lisesi'nde çalışıyorum. Şimdi bu eTwinning bizim okulda çok aktif Fen Lisesi'nde. Tabii ki sizden öğrenirsek daha bir güzel olacak.
Evet.
Bunun haricinde şimdi bu girdiğimiz pandemi sürecinde şu anda mesela ben 2 gündür derslere giriyorum. Zoom üzerinden öğrencilerimize ders atılıyor müdür bey. 9 ve onlara ders veriyorum. Tabii bunu kendi bildiğimiz çerçevede yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde tüm 21 Eylül'den sonra tüm sınıflarla bu dersleri bize verecekler. Tüm arkadaşlara verecek daha doğrusu bu olay. Şimdi bu konuda sanıyorum eksikliğimiz var. Bu konularda bize biraz daha ön planda tutarsanız, çünkü önümüzdeki süreç şu anda onu gerektiriyor. Yani çünkü derslere girmeye başladık. Bu aşamada bize bir seminer verirseniz daha sonraki bölümde de eTwinning bölümünde sizlerden yardım alırız diye düşünüyorum.
Hı hı. Hocam, Zoom üzerinden mi yapıyorsunuz dersi?
Evet, Zoom üzerinden yapıyorum.
Ders planınızı nasıl yapıyorsunuz? Yani şu anda ne işliyorsunuz derste? Öğrencilerle ne yapıyorsunuz Zoom üzerinde?
Ya şimdi tabii dün ve bugün girdim ben derslere.
Hı hı.
9. sınıflarda sorun yok. Yani onlarla şimdi tanışma olarak geçiyor.
Evet.
Kerem Balyemez'in şeylerini aldık, programlarını aldık.
Hı hı.
Onun üzerindeki kare kodlar var.
Evet.
Planların üzerinde biliyorsunuz. Bu kare kodları aynen.
YouTube'daki kare kodlu.
QR kodu okumayı nasıl yapacaklar çocuklara onları anlatıyorum.
Hı hı.
Tabii ki atıyorum basketbolda turnike işleyeceğim ya da top sürme çalışacağım, şut çalışacağım. Yani programda var. Bunu nasıl işleyeceksin? Sen çocuğu görmüyorsun, çocuk seni görmüyor. Bu QR kodlarını okutarak, YouTube'dan bağlanarak onlara dersleri nasıl işleyebileceklerini anlatıyorum. Yani ilk planda şu 2 günde böyle geçti.
Anladım hocam.
Ama bunun haricinde hani sizin daha böyle özelde bize yardımcı olacağınız konular varsa onlara talibiz açıkçası.
<laughs> Hep beraber hocam.
Evet.
Başka fikrini açıklamak isteyen var mı arkadaşlar? Hepsini notlarımı aldım. Oradan açıklayarak gideyim.
Ben de söz alabilir miyim?
Tabii öğretmenim, buyurun.
Bornova Yavuz Selim Ortaokulu'ndan Samiye ben.
Merhaba öğretmenim.
Şimdi merhabalar. Ben de şöyle düşünmüştüm. Hani uygulamalı bir şey yapmak canlı derste biraz zor olur diye konularımızı teorik işleyebiliriz diye düşünmüştüm. Teorik anlatımlar şeklinde.
Tamam. Başka fikri olan arkadaşım var mı? Arkadaş.
Nagehan Hocam,
Efendim öğretmenim.
Meral Taşer ben, Konya, Meral Melik Özel Eğitim Meslek Okulu.
Merhaba hocam.
Ben de voleybolcuyum. Voleybolcuydum.
Memnun oldum. <laughs>
Aynı zamanda okul müdürüyüm.
Oo.
Öğretmenime şunu söylüyorum.
EBA üzerinden kültür fizik benimki özel eğitim olduğu için genelde oyun tarzı artı kültür fizik hareketleri, yani esnetme gerdirme hareketleri yaptırıyoruz. Onlar bizim özel eğitim çocuklarında bayağı bir etkin oluyor.
Hı hı.
Kamera önünde oyunlar oynatıyor benim öğretmenim. O da farklı işte şey oluyor. Artı bir de eTwinning'de herkes kullanıcı adı, yani eTwinning mutlaka yüklemeleri lazım. Onunla birbirimizi takip edersek süper olur. Hiç olmazsa birbirimizi o şekilde de takip etmiş de olabiliriz. Değil mi hocam?
Evet hocam, birazdan bahsedeceğim. Hem Ümit hocamın arayışına da katkıda bulunmuş oluruz. Yani ben kendi tecrübelerimden, yaptıklarımdan biraz bahsetmek isteyeceğim, edeceğim size. Ama bu arada dediğim gibi siz neler yapıyorsunuz? Bir önce onu alayım ki ortak noktada birleştirmemiz kolay olsun.
Hocam söz alabilir miyim?
Tabii öğretmenim, buyurun.
Merhabalar, özellikle iyi akşamlar. Özellikle de İzmir Bornova'ya, Ümit Hocam, Salih Hocam, ben Emine Askara.
<laughs>
Meral Hocam da belki seminerden hatırlar. İstanbul'dan katılıyorum.
Merhaba Emine.
Merhaba. İstanbul Anadolu yakasından katılıyorum. Ebru Hocam ne taraftan bilemiyorum. Ben Ataşehir'deyim.
Ben de Ataşehir'deyim. Siz hangi okuldasınız hocam?
Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Oh, meslekçiler.
Ben de Ali İhsan Hayırlıoğlu'na geçtim bu sene, oradayım. <laughs>
Devlet. Şimdi şöyle, Ebru Hocam bilmiyorum ne düşünecektir ama İzmir'i tebrik ediyorum.
Evet, devlet.
4. yılım bu yıl İstanbul'da. O kadar iyi çalışıyorsunuz, çalışıyormuşuz ki, o kadar güzel şeyler yapmışız ki çok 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 öndeyiz. Ataşehir'de bir açlık var. eTwinning'den falan zümre toplantısı yaptık, hiç bahsedilmedi bile. Ha, benim bu akşam burada olma sebebim sadece ve sadece kendimi geliştirmek, neler yapabilirim, bunları öğrenmek. Burada her şey çok yavaş ve çok ağır gidiyor. Benim bölgem için söylüyorum ama diğer tarafları bilmiyorum. İyi ki böyle bir şey düşündünüz ve vesileyle de arkadaşlarımı da gördüm.
Estağfurullah.
Çok özlemişim hepsini.
Ne güzel.
Heyecanlandım.
Ne güzel.
Umarım çok güzel, benim açımdan faydalı bilgiler edineceğim. Ha, bu konuda sıfırız. Yani hiçbir şey yapmadık. Evet, sahada bir sürü şey yapıyoruz. Proje falan da yazdım ama yani eTwinning ve teknoloji anlamda zaten meslek lisesiyiz. Bize sıra bile gelmiyor. Yani beden eğitimi dersine sıra gelmiyor. Müdürlerimizin kafaları, yani öncelikleri başka bir yerde. Haklılar belki de. Belki ben de sizin gibi bir farkındalık yaratır mıyım, bir şeyler yapabilir miyim diye buradayım.
Hoş geldiniz öğretmenim. Ne güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Söz almak. Buyurun Ümit Hocam.
Hocam şimdi ben bir şey unuttum söylemeyi. Bu pandemiye ilk girdiğimizde Benim bu arada spor kulübünde de çalışmalarım vardı. Tabii pandemiye girince salonlar kapatılınca biz evlere tıkanınca çocuklarla 3 ay Nisan, Mayıs, Haziran aylarında Zoom üzerinden voleybol çalışmaları yaptık. Ama şimdi bu 3 ayın sonucunda her çocuğun evde topu olmasına rağmen alet ve edevat neyse istediysek almalarına rağmen bir süre sonra tıkanıyorsunuz yani.
Evet.
Şimdi hani Sami Hocam'la biz aynı okulda çalıştık. Ben ona katılıyorum. Yani teknik olarak verelim bilgileri diyor. Ama yani bir yerden sonra tıkanıyorsunuz yani.
Tıkanacaksınız hocam. Zaten evet, tıkanacaksınız.
Onu da belirtmek istedim. Teşekkür
İşte özellikle söylemek istediğim de buydu. Yaşadıklarımız ortak olduğu için oradan hareketle birlikte bir şeyler yapalım istiyorum çünkü. Başka arkadaşım var mı? Genç arkadaşlarımı görüyorum. Ekranda ne güzel böyle pırıl pırıl. Sizlerin düşüncesini de alalım mı? Tuna Hocam, siz neler yapıyorsunuz mesela? Sesin gelmiyor yalnız, sesin kapalı.
ederim. Sesini açamadı hocam.
Cep telefonundan mı bağlanıyorsun Tuna Hocam? Şu anda kapattın sesini. Sol alt köşedeki mikrofon düğmesine basın. Sanırım mikrofonunla ilgili bir sıkıntı var Tuna Hocam.
Geliyor mu?
Kapat.
Geliyor, tamam.
Geldi. Geldi Tuna Hocam.
He, kulaklığı şey yapınca aktif hale geldi.
<laughs> Tamam hocam.
Merhaba, ben İzmir'den Karabağlar Mustafa Baykuş Ortaokulu'ndayım.
Aa, eski bölgem.
Ben evet, sesiniz bir saniye az geliyor. Biraz yükselteyim. Duyuyor musunuz?
Evet, biz seni çok net duyuyoruz.
Bir saniye. Ben de 13. yılımda oldu, 14. yılımda çalışıyorum. Branşım tekvando benim. Ben de eski milli sporcuyum.
Ne güzel.
Sizin sesiniz bana az geliyor ama.
Sizin kulaklığınızla mı ilgili acaba öğretmenim?
Bir saniye. Tabii bu süreçte benim de aklıma gelen bazı şeyler oldu. Yani neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Branşımdan dolayı, tekvando branşım olduğu için hani kendi branşımda şeyler yapmayı dar bir alanda bile yapılabilecek çok fazla etkinlikler var. Bunları düşünüyorum. Daha sonra basit jimnastik hareketleri, ondan sonra fitness ve duyuyor musun?
Duyuyoruz, duyuyoruz hocam sizi.
Fitness ve pilates hareketleri düşünüyorum. Daha sonra biliyorsunuz bizim kazanımlarımız var. Kazanımlarımızda her şeyi, ilgili her şeyi evde uygulamamız mümkün değil. Ancak bunların büyük çoğunu da yapmak zorundayız.
Bunlarla ilgili zaman zaman işte teorik dersler, sunular, videolar, bunlarla ilgili evde oynayabileceğimiz, evde uygulayabileceğimiz basit oyunlar yaptırmayı düşünüyorum ve kendimi de geliştirmek adına
Hı hı. Tamam. <laughs>
katıldım. Daha neler yapabilirim? Bunlarla inşallah gelişimi tamamlayacağım.
İnşallah hocam. Öğretmenlerim şöyle söyleyeyim. eTwinning'in <clears throat> portalın içerisine kaydolmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü evet bizim dersimiz fiziksel aktivitenin yoğun olması gereken bir ders. Ama bizim kendi kazanımlarımızın arasında da ve beden eğitimi programının çerçevesinde de teknoloji kullanımı var biliyorsunuz. Ortak, bütün derslerin ortak çerçeve planı ve beden eğitimi özeline baktığınız zaman kazanımlarda da olsun kendi özel amaç ve hedeflerin içerisinde de teknoloji kullanımı var. eTwinning'in en büyük özelliği müfredat entegrasyonuyla yapılan projeler olması. Dolayısıyla çocuk burada hem kendisi aktif olarak yapıyor hem de yaptığı aktiviteyi teknoloji araçlarını kullanarak kayıt altına alıyor. Yani bizim burada esas çocuklarımızdaki en büyük sıkıntı ne? Teknolojinin ilerlemesiyle beraber fiziksel aktivitenin ve beslenmedeki bozukluk. Bizim mesela dersimizle ilgili en temel sıkıntılarımızdan biri bu. Aynı sorunu ben de yaşıyorum. Özellikle meslek liseleriyle çalışıyorum. Kendim de idarecilikten, meslek lisesindeki idarecilikten bu tarafa döndüm. Çünkü meslek lisesindeki öğrencilerin gerek vücutlarını kullanma şekli, gerek sektörün içerisinde sürekli çalıştıkları için aktif bir şekilde olmaları, beslenmeleri, gidiş gelişleri, bunların her birini ben teknolojiyle birleştirdim. Ve bunu eTwinning'in içerisinde yaparak sağladım. Çünkü eTwinning hem müfredatı entegre etmeniz gerekiyor hem de teknolojiyi Web 2.0 araçlarını kullanmanız gerekiyor. Fiziksel aktiviteyi çok sevmeyen gruplar da var. Beslenmesi acayip bozuk olanlar var. Bunların düzene girmesi için onların çok sevdiği şu cep telefonu şimdi bağımlılıktan çıkarak onların elinde bir araç haline getirmek için çalıştım ve hala da bunun üzerinde çalışıyorum. Şimdiye kadar yaptığım çalışmalarda mümkün olduğunca başarıyı elde ettim. Çünkü video çekmek, onları yayınlamak, yeni araçları öğrenmek bu kuşağın en sevdiği şey. Buradan vazgeçemiyorlar. O zaman bunu bizim avantaj haline getirmemiz gerekiyor. Yani bunları hayatlarında avantaj haline gelmesi gerekiyor. Fiziksel aktivitelerini sağlamak için geçen sene Hacettepe Üniversitesi bir proje yapmıştı. Uluslararası bir projeydi ve ben onların deney grubuydum. Onlarla beraber kapanış toplantısına Atina'ya gittim. Atina'da o kadar güzel gruplarla, o kadar güzel çalışmalar yapılmış ki ya bu neden benim dersime entegre olmasın ya da arkadaşlarımla beraber yapamayayım. Hep bunun üzerine kafa yoruyordum ve adım adım bunu kendim öğrencilerimde denedim ve başardığımı görünce hangi okul seviyesinde olursanız olun, ister meslek lisesi olun, ister benim gibi çıraklık eğitim olun, ister Ümit Hocam gibi fen lisesi olun, ister ortaokul olun, ister lise olun, hiçbir şekilde fark etmiyor. İnanılmaz şekilde hoşlarına gidiyor ve işin içerisine katılıyorlar.
Ben size Web2 araçlarından beden eğitimi dersinin özelinde bizim en çok işine yarayacağımız araçları da size tanıtmak istiyorum. Nasıl kullanacağımızı öğretmek istiyorum. Lütfen söylediklerim yanlış anlaşılmasın, teşbihte bir hata olmasın. Ümit Hocam hani video seyrettirmekten bahsetti ya. Tek başına bunun bir süre sonra yetmediğini göreceğiz hepimiz. Çünkü video seyretmek onu tatmin etmiyor. Adam aktif, genç, hareket istiyor. Hareket istediği için de bir şekilde hareketlerini videoya çekip yine Web2 araçlarıyla bunu harekete geçirmesini, video yapmasını ve teknolojiyle bütünleştirmesini istedik onlardan. Bunlarda da çok başarılı olduk. Ve dediğim gibi beden eğitimi ve STEM direkt bizim iç içe olduğumuz bir grup. Her ne kadar ben hiçbir kursa kabul edilmedim, matematik öğretmeni değilsin, fen öğretmeni değilsin dediler. Ve sonunda bir kongreye gittim. O kongrede Türkiye'deki Türk sistemin başındaki olan hocamızla beraberdik ve dedi gerçekten bu yanlış çevrildiği için hocam dedi bütün derslerle bağlantılı. O yüzden bir ilki adım atarak liseler, eTwinning projelerinin bu özelliği var. Çünkü lise, liseyle ortaokul, ortaokulla yaş grubu özelindedir eTwinning. Ve bizim dersimizde de dediğim gibi teknolojiyi de içerisine aldığı için inanılmaz keyifli hale gelecek ve siz öğrencilerinizi vereceğiniz basit ödevlerle kendi fiziksel günlüklerini, fiziksel aktivite günlüklerini hazırlayarak ki ifadelerdeki, kullanılan ifadelerdeki hataları da biz onlara anlatmaya çalıştık. Yani fiziksel aktivite ayrı şeydir, spor yapmak ayrı şeydir. Spor daha spesifik, belli bir alanda yapılan çalışmadır. Ama fiziksel aktivite senin günlük olarak vücudunun ihtiyacı olan hareketi sağlaman için yapman gerekendir. Kalori miktarları direkt matematik dersiyle örtüşür. Beslenme, biyoloji dersiyle entegre edilir. Teknoloji zaten işin içerisine girdiği zaman çok tatlı bir ders planı ortaya çıkartabiliyoruz. Ve yıllık planlarımızı da yaparken eTwinning projelerinin içerisinde sanal ortamı da ilave ettiğimiz zaman bir yıl boyunca hem bizim elimizi rahatlatacak hem öğrencilerin daha farklı ilgisini çekecek bir beden eğitimi dersi modellemesi yapmamız mümkün. Bu arada 8 dakikamız kaldı arkadaşlar. Eğer koparsak gruba yeniden bir link göndereceğim. O link üzerinde biraz daha devam edebiliriz. Amacım bu arkadaşlarım. Yani bu pandemi sürecinin ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü ben şu anda hali hazırda 2 tane Erasmus projem var. Durdu projelerim. Yani şu an normal şartlarda benim bugün Romanya'da olmam gerekiyor ama ortaklarım da hareket edemediği için hayat durdu. Peki bu duran hayatın içerisinde bir şeyler yapmak gerekiyor. Ama bunu sadece video seyrettirerek ya da bilgisayar oyunlarının başında değil, öğrencinin aynı zamanda kendi tasarımını da yapacak bir beden eğitimi modeli için çalışmak istiyorum. Amacım da bu zaten. Bunun üzerinde bir süredir yaptığım çalışmalar var.
Bunu da her birimizin kendi okulunda, çünkü farklıyız, fen lisesiyiz, meslek lisesiyiz, ortaokuluyuz. Kendi alanımızda yaparak neyi ne kadar yaptığımızı görüp en azından biz de bir veri ortaya çıkartarak başka arkadaşlarımıza katkıda bulunup ya da diğer arkadaşlarımıza ya da işte yukarıdaki büyüklerimizi biz bunu yapabiliyoruz ve beden eğitimi dersinde de sanıldığı gibi ip ve toptan ibaret olmayan bir ders olduğunu gösterme şansımız olacaktır. Söylemek istediklerim başlangıç için bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Hoşunuza gider mi böyle bir çalışmada olmak? Yorulmadan. Çünkü eTwinning'in en sevdiğim keyfi, ben acayip keyif alıyorum. Siz de çok eğlendiğinizi göreceksiniz. Bir sürü web aracı tanıyacaksınız. Benim de kıdemim az değil. Yani kıdemli arkadaşlarım ya işte ilerliyor, bizden geçti ama biz hala maaş alıyoruz ve hala görevimizin başındayız ve hala yapılması gereken işler var. Genç arkadaşlarımız bildikleri araçları bize, biz de bildiklerimizi onlara anlatacağız. Amerika'dan bir siteyle bağlantı kurduk. Bunu Gıyasettin Hoca'yı tanıyanınız varsa Hacettepe Üniversitesi'nden onun bağlantısıyla öğrenmiştim ben. Sınıfta sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik kullanılarak fiziksel hareketlerle teknolojinin öğrencilerle tanıştırılmasıydı. Yeşil ekran teknolojisi bizim işimize çok güzel uyuyor. Çok güzel çalışmalar yapıyor. Belki evlerinde yeşil ekran stüdyoyu kurma şansları olmaz ama en azından neleri yapabileceklerini bunları anlatabiliriz. Teknolojiyle sportif anlamda da bağdaştırabilecekleri noktaları bularak onları iç içe geçirebiliriz diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi eTwinning mutlaka tanışmanız gereken bir portal. Özellikle orada bir grup oluşturdum. Bu uluslararası bir grup. Şu anda bir tane Bulgaristan'dan bir arkadaş katılmış işin içerisine. Uluslararası boyutta da orada da neler yapacağımızı uygulamalı olarak biz de hayata geçirirsek hem farklı ülkelerdeki farklı kültürlerde bu dönemde neler yapıldığını kendimize transfer edebiliriz. Hem de biz kendi çalışmalarımızı onlarla paylaşarak onlara da katkıda bulunmuş olabiliriz. Tekrar fikrinizi alayım.
Nagehan Hocam,
Buyurun öğretmenim.
şimdi bir de şöyle bir sorun var. Biliyorsunuz öğrencilerin kameraları kapalı oluyor. Bizimki açık oluyor.
Evet. Hı hı.
Yani benim eğer söz konusu çocuğun güvenliği için kapalıysa ama ben de güvende olmak istiyorum. O zaman benim karşımda kim var? Ben çocuğu göremeyince beni kim izliyor? Yani ben bundan rahatsız oluyorum mesela.
Hocam şimdi o şöyle bir şey, eti.
Çocuklara kameralarını açtıramıyor muyuz?
Öğretmenim eğer bir görüntü alacaksan, bir kamera kaydı yapıyorsan, bir görüntü alıyorsan ve eğer bunu sosyal medyada veya eTwinning portalında paylaşacaksan kapalı olması gerekiyor. Çünkü e-güvenlik, kişisel veriler, kişisel hakların korunması kanunu gereği eTwinning'in de bu özelliği var. Biz çocuklarla açık konuşuyorum. Çalışma yaparken hepsinin kamerası açık.
Hı hı.
Eğer ben bir fotoğraf alacaksam ya da bir görüntü alacaksam çocuklara diyorum ki kapatın kameralarınızı.
He.
O zaman görüntülerini alıyorum.
Anladım.
O da sosyal medyada ve projenin sayfasına, web sayfasına yükleyeceğim fotoğraf olduğu zaman kapattırıyorum. Ama biz bizeyken herhangi bir görüntü alıp da herhangi bir yerde paylaşmayacağım için yüzlerini görmek, onlarla beraber tartışıyoruz da çünkü.
Anladım.
Çünkü vaka yok, hayır hayır, hiç sıkıntı yok.
Peki itiraz eden oluyor mu hocam? Hani ben açmak istemiyorum.
Çünkü çocuklarla beraber ara ara velilerle de toplantı yapıyorum.
Hı.
Daha pandemi girmeden önce ben velileri okula getiremediğim için denemiştim ve başarılı oldu.
Anladım.
Size de tavsiye ederim, sanal veli toplantıları yapıyordum. Çünkü çalışıyorlar, gelemiyorlar ama akşam eve gittiği zaman 8-9'dan sonra ekran karşısına geçmek onun için daha kolay geliyor. O yüzden çok da hoşlarına gidiyor.
Evet.
Ve bunu daha öncesinden bir iki kez denediğim için pandemide de biz bu çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmanın içerisinde bunları bunları yapacağız. Çünkü eTwinning'de imzalı veli izni alıyoruz ya.
Evet.
Orada velinin yani kaydını almış oluyorum. Beyan yeterli zaten. O da bana inandığı için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama gene söylüyorum öğretmenim, sosyal medyada paylaşacaksan ya da eTwinning projesinin içerisinde paylaşacaksan mutlaka çocuğun yüzü kapalı olmalı. Görünmemeli. Ya da biz onlar etkinlik yaparken ki aldığımız fotoğrafları ya arkalarından çekeriz ya yüzü görünmeyecek şekilde yanlardan çekeriz veya tepeden kamerayla etkinliği tepeden çekeriz. Selfie çubuklarıyla falan. Çünkü bu eTwinning'in kuralı. Kötü de bir kural değil çünkü geçmişte yaşanmış sıkıntılar var. Bu sıkıntılardan kaynaklanan bir tedbir bu. Çok da büyük bir problem değil yani bizim çalışmalarımızın içerisinde. Buyurun Ümit Hocam.
Nagehan öğretmenim, biz bunu yine pandeminin başında İzmir Fen Lisesi olarak Zoom'un güvenilirliği konusunda çok büyük bir araştırmaya girdi bilgisayar öğretmenimiz. Velilerimizden ve spor okulundaki velilerimizden çok tepki gelmişti. Bir ara biliyorsunuz Milli Eğitim bunu yasaklama pozisyonu vesaire. Daha sonradan şu anda Milli Eğitim zaten bunun altyapısını kullanıyor. Sağlık Bakanlığı altyapısını kullanıyor.
Aynen öğretmenim.
Milli Eğitim Türkçe altyapısını kullanıyor. O yüzden bunun bir sıkıntı olmadığını, herhangi bir problem olmayacağını, bir telefonlarımızdaki bir WhatsApp uygulamasından daha tehlikeli olmadığını, isterseniz siz bir bilirkişi olarak arkadaşlara, çünkü şu anda mesaj atan oluyor.
Hı hı.
İşte olumsuz anlamda hani Zoom'un güvenilirliğinin olmadığına dair mesaj atanlar oluyor. Hani bu konuda arkadaşların biraz gönlünü, belki hiç kullanmayan var şu anda, belki yeni kullanan var.
Evet hocam. Hı hı.
Akılları buna takılabilir. Biz bu konuda çok sorun yaşadık. İzmir Fen Lisesi olarak bunun güvenilirliğini biz test ettik. Hiçbir şey yok. Şu an onda da devam ediyoruz. Belirtmek istedim.
İyi bir konuya temas ettin Ümit Hocam. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz onu anlatırken de eTwinning'deki veli toplantılarımızda da anlatırken, bu arada arkadaşlar her an kesilebilir. Gruba link atacağım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar kullandığınız her şey şu anda internetten. İnternetten alışveriş yapıyorsunuz. Bankacılık işlemlerinizi internetten yapıyorsunuz. Her şey internetten. İnternetle yaptığınız her Programın içerisinde bir miktar güvenlik açığı kesinlikle var. Zoom programı da bunun gibi bir şey. Zoom kendi çapında güvenliğini sağlamış bir program ama bu dönem biraz da ticari kaygıdan dolayı başka şirketlerin Zoom üzerindeki saldırılarıydı aslında bütün bunlar. Ama hani bilmeyen insanın yaygarası gibi oldu bizimkisi.
Evet.
Evet, hocamın da dediği gibi Zoom programını Milli Eğitim kendisi satın aldı. Yani biz şu anda çoğu toplantılarımızı EBA üzerindeki veya bu eTwinning üzerindeki bazı bilgilendirme toplantılarını Zoom üzerinden yapıyoruz. Ya da birazdan anlatacağım Adobe Connect programı üzerinden yapıyoruz. Ama her programın kendi içerisinde güvenlik açığı illaki var. Bunun bilincinde olup buna göre kullanmak gerekiyor. Buna dikkat ederek, itina ederek tedbirinizi alırsanız her program sizin işinizi kolaylaştırmak için bir araç olarak elinizde olacak.